Ee anlatın bakayım yokluğumda neler döndü? Komiserim bir insan kaçakçılığı işi var. Davlı budaklı bir iş. İnsan kaçakçılığıyla organ kaçakçılığını birleştirmişler abi. Garibanı organ karşılığında mı kaçırıyorlar? Aynen komiserim. Atalım sepete çıkışta bakacağım. Ben de dersiniz. Ne haber lan Mehmet? Eyvallah komiserim. Oh be. Ne güzel değil mi lan? Ha? Şişt. MKC'siz hayat. Acil kodlu bütün ekiplerin dikkatine. Cumhuriyet savcısı Lokman Kozancı'ya lojmanı önünde silahlı saldırı. Bütün ekiplerin dikkatine. Cumhuriyet savcısı Lokman Kozancı'ya lojmanı önünde silahlı saldırı. Saldırganlar Sarıyer istikametine kaçış halinde. Tekrar ediyorum. Saldırganlar Sarıyer istikametine kaçış halinde. Saldırı yapan araçlar Köprücük Mahallesi'nden çalıntı araçlar. Dişek Ekrem'in adamları bunlar. Tekrar ediyorum. Ekrem. Fişek Ekrem. Yine mi ortadın lan? Ağır ceza hakimi Mevlüt Dinçin aracı seyir halinde çapraz ateşe alındı. Kağıthane tem bağlantısında destek bekleniyor. Tekrar ediyorum. Ağır ceza hakimi Mevlüt Dinçin aracı seyir Bir son dakika haberiyle karşınızdayız. İstanbul'da bu sabah saatleri sıcak geçiyor. Ajanslara aynı anda iki saldırı haberi düştü. İlki Cumhuriyet Savcısı Lokman Kozancı, lojmanının önünde silahlı saldırıya uğradı. Savcı Kozancı'nın hafif yaralandığı saldırıdan sonra yine sabah saatlerinde ağır ceza hakimi Mevlüt Dinçin aracı seyir halindeyken kurşunlandı. Emniyet güçleri her iki olayla ilgili araştırmalarını sürdürürken saldırganların izini kaybettiği... Kimsiniz ulan siz ha? Kimsiniz? Arasında, emniyet muhabirlerimizden gelen bilgi saldırının ortak noktasının dün öğle saatlerinde cezaevinden çıkan Ekrem Kuzgun olduğu şeklinde. Suç işlemek amacıyla organize şebeke kurmaktan 8 yıldır cezaevinde bulunan Ekrem Kuzgun, İstanbul'un önemli yer altı isimlerinden biri olarak tanınıyor. Fişek Ekrem lakaplı suç örgütü lideri daha geçen yıl adliye çıkışında, basının önünde savcı ve hakimi tehdit etmiş, bugünlerin sinyalini o zaman vermişti. Atilla. Ne lan bunlar? Müsteşar Bey'in korumaları amirim. Onu ben de görüyorum oğlum. Emniyet müdürü ne yediği belirsiz bir yere görüşmeye çağırıyor. İşin içinde müsteşar da var. <laughs> ne dönüyor lan burada? Neresi oğlum burası? Buyurun amirim, sizi bekliyorlar. Komiserim, Savcı Bey'in lojmanına saldıranlar iki kişiymiş. Yaya olarak kaçmışlar. Mobesteler? yok kaç istikametlerine doğru. Bu kadar vakit kimse alamadıysa mahalleye kaçmışlardır oğlum onlar. Siz o mahalleye giren ekip de miydiniz lan? Yani Meto panzerle, helikopterlerle girildi o mahalleye. Benlik bir durum değildi. Efendim amirim. Birazdan sana bir konum atacağım. Hemen oraya gel. Hayırdır? Herife bak hala hayırdır diyor ya. Gel. <laughs> yürü yürü gidiyoruz yürü. Emniyete mi? Yok be oğlum bilinmeyen bir yere konum atacakmış şimdi amir. Konuştun mu o Volkan'la ne yapıyormuş MKC? Konuştum komiserim şimdi buluşmuşlar. Hakim Bey'in aracın kurşunlandığı yere doğru gidiyorlarmış. Ne işleri var oğlum onların? Orada Ekrem işi bizde. Ben de öyle dedim de. Hakim Bey'in aracı bizim yakada kurşunlandı. İş bizi de ilgilendirir dedi. Uf, ulan sabahtan beri kafam rahat çalışıyorum şu MKC'siz. Vallahi billahi ya. Kardeşim Ekrem işi onlardaysa onlarda. Bizdeyse bizde. Kimse karışmayacak. O kadar. Doğru komiserim. <laughs> Amirim. Mekacı, sana birazdan bir konum atacağım. Hemen oraya gel. Ya amirim, sizin için istifa etti dediler de... ...öyle bir şey yok değil mi? Oğlum, ben sana ne dedim? Gel dedim. Ben sana gel deyince ne diyeceksin? Emredersin amirim diyeceksin. Boş konuşma, gel. Bu adam niye çağırıyor beni ya? ya komiserim vallahi daha önceki çağrışında yani pek de hayırlı şeyler olmamıştı. Takvimden silmek istediğim bir gün. Allah ağzına hayır aç Volkan. Hem deniz kızı dosyası hem parça. Tamam. Oğlum Meto doğru mu lan bu konu? Emin misin ha? Savaş noktasına geldiniz yok, komiserim. Oğlum nereden burası? Tamam. Oğlum ben senden kurtulamıyor muyum ha? Yani beni bu kadar mı özledin de Yüksel Amiri devreye soktun? Geceleri uyuyamıyorum sensiz. Ne geziyorsun oğlum peşimde? Oğlum evimde ne işin var ha? Evimde ne işin var? <laughs> Bak eğer bu Nilüferle olayın devam ederse kız Arjantin'e gider haberin olsun. Sen gitsene. Bak ciddi. Komiserim. Şekacı. Harcam! Buraya gelin. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.